Şimdi arkadaşlar yatay tablamız üzerine iki cisim konulmuş. Tablamız düşey eksen etrafında bir açısal hızla dönmekte. Burada X ve Y cisimlerin durumunu soran bir yorumlama ama içinde işlem de olan bir sorumuz. Bir defa yatay tabla düşey eksen etrafında dakikada dikkat edersek on devir yapıyor. Buradan frekansını bulacağım. Saniyedeki tur sayısı. Eğer altmış saniyede on devir yapmaktaysa bir saniyede kaç devir yapar? Buradan frekansını bir bölü altı olarak bulurum. Saniye üzeri eksi bir. Sonra açısal hıza bakarım. Açısal hız iki P F mantığıyla cismin açısal hızı iki çarpı üç çarpı F'yi bir bölü altı bulmuştuk. bir radyan bölü saniye bulunur. Şimdi düşünüyorum, cisimlerin her ikisi de dışarı doğru savrulmak isteyecek merkezcil kuvvetin etkisiyle. X'i dışarı savuran ve de Y'yi dışarı savuran kuvvetleri bulalım. Formülümüz M omega kare R idi. X'i dışarı savuran M çarpı V yani bir çarpı R'miz sıfır virgül beş. Dolayısıyla X'i savuran kuvvet sıfır virgül beş M. Y'yi dışarı savuran kuvvet M çarpı bir çarpı üç. Dolayısıyla dışarı savuran üç M. Şimdi bu cisimleri dengede tutan, tablo üzerinde tutmaya çalışan kuvvetler yani sürtünme kuvvetlerine X için ve de Y için bakarsak eğer, X'in sürtünme kuvveti, tabi sürtünme kuvveti mantığı K M G idi. X için yazıyorum. K sıfır iki verilmiş. M çarpı on. Dolayısıyla X'i dışarı savuran kuvvet iki M büyük, tutmaya çalışan kuvvet iki M. Aynı şekilde Y'yi tutmaya çalışan kuvveti düşünürsek o da iki M bulunuyor. Dolayısıyla X cismine bakarsam dışarı savuran sıfır virgül beş M'lik merkezcil kuvvetin etkisi, tutmaya çalışan iki M. Bu cisim yerinde kalacak. Ama dikkat edin. Statik sürtünmenin kuralı. Dışarı savurucu kuvvetten statik sürtünme daha büyük olamaz. Bu da bir dipnot olsun. iki M değil, dengeyi tuttuğu kuvvette, pasif bir kuvvette sıfır virgül beşte. Neticede X cismi yerinde kalacak. Y cismine bakarsam dışarı savuran üç M, tutmaya çalışan iki M, bu cisim dışarı doğru savrulup gidecek. Cevap Adana olarak karşımıza çıkacak.